Rabbin esenliği üzerinizde olsun kız kardeşlerim. Adım Sebile, Sevgi Kilisesi'nden Mönchengladbach'tan geliyoruz. Ve orada ailece Rab'be hizmet veriyiz. Evliyim, üç tane çocuğum var, iki kız, bir oğlum var. Rab'be hamdolsun onlar için. Ve ben bugün size Rabbin yardımıyla on cüzamlı hakkında bahsetmek istiyorum. Ve okuyacağımız Luka on yedi on bir. Yeruşalim'e doğru yoluna devam eden İsa, Samiriye ile Celil arasındaki sınır, sınır bölgesinden geçiyordu. Koyun birine girerek onu cüzamlı on adam karşıladı. Bunlar uzaktan durarak İsa Efendimiz, halimize acı diye seslendiler. İsa onları görünce gidin kahinlere görünün dedi. Adamlar yoldan giderek cüzamdan temizlendiler. Onlardan biri iyileştiği görünce yüksek sesle Tanrı'yı yücelterek geri döndü. Yüzüstü İsa'nın ayaklarına kapanıp ona teşekkür etti. Bu adam Samiriyeliydi. İsa iyileşenler on kişi değil miydi diye sordu. Öbür dokuzu nerede? Tanrı'yı yüceltmek için bu yabancıdan başka geri dönen olmadı mı? Sonra adama ayağa kalk git dedi. İmanın seni kurtardı. Ve biraz cüzam hakkında size bahsedeceğim. Cüzam hastalığı nedir? Cüzam çok kötü bir hastalıktı. O zamanlarda cüzamın bir ilacı yoktu. Cüzama yakalanan kişiler mağaraya atılıp bir kuyunun içine atılıp orada ölümünü tek başına beklerlerdi. Ve bunlar on kişiydi. Onu da cüzamdan hastaydı. Ve onların hastalığı bulaşıcıydı. Ve onları mecbur köyden ya da kasabadan atmalıdırlar. Çünkü hastalık bütün kasabaya bulaşacaktı. Ve hepsi toplanmış köyün ya da kasabanın diyelim insanları onları bir mağaraya attılar. Ve onların yanına hiç kimse gidemezdi hastalıkları bulaşıcı diye. Onlara bir çare yoktu. İlaçın tedavisi yoktu. Doktorlar da tedavi etmiyordu. Onlara kimse yaklaşmıyordu. Ve onlar mecbur ailesinden, eşinden, hısımından ve en değerli çocuklarından ayrı olsunlar. Ve birçok insan da bu, bu yerde olabilir. Bazı hastalıklardan dolayı onları terk etmiş olabilirler. Onların yanına yaklaşamıyorlardı. Çünkü hastalıkları bulaşıcı. Ve bu insanlar Ailesinden uzak nasıl yaşar? İnsan ölümünü nasıl bekleyebilir? Tek başına, herkesten uzak. Bu çok acı bir şey. Ve bence onlar düşünmüşlerdir. Çocuklarını özlemişlerdir. Eşlerini özlemişlerdir. Hastalıklarınla tek başına mücadele etmek çok zor bir durumdur. Bunu yaşayan daha iyi bilir. Bazen hastalandığımız zaman terk edenler de vardır. Hastalandı diye dolaşmayanlar da vardır. Hasta diye yanına yaklaşmıyorlardır. Arkasından konuşuyorlardı. Ve insan düşünür. En iyi zamanımda yanımdaydılar. Param varka benim arkamdaydılar, yanımdaydılar. Ve şimdi yok diye, hastayım, düştüm diye beni unuttular mı yoksa? Bana hiç kimse geri dönmedi. Onlar düşünmüşlerdi. Ve insan olarak her şey aklımızdan geçiyor. İyikene dost, hastaykana daha iyi anlayın dostunu o zaman. Ve İsa Samiriye ile Celile arasındaki sınır bölgesinden geçerek Kudüs kasabasına gidiyordu. On cüzamlı Tanrı'ya yaklaşmadı, yaklaşmadılar. Çünkü hastalıklı, hastalıkları bulaşıcıydı. Ve onlara karşıdan seslendiler sadece. İsa, iyileştir bizi diye. İstediler İsa iyileştirsin onları. Çünkü hiçbir yerde şifasını bulamadılar. İsa onları reddetmedi. Hasta da olsa onların yanına yine gitti. Tanrı bugün seni zor durumda bırakmayacak. Tanrı senin bugün yanında olacak. Hasta da olsan, herkes tarafından itilmiş ve reddedilmiş olsan da Tanrı'dan bugün sen seçilisin. Ve İsa onları reddetmedi. Onların hastalıklarından iğrenmedi. Çünkü hastalıkları çok kötü bir şeydi. Yüzlerinde iğrinler, yarara, yaralar çıkardı. Ama Rab onlardan iğrenmedi. Onlara yaklaştı ve şöyle dedi. İmanınızı gidip kahinlere gösterin. Ve onlar yola çıktı. Kahinlere gidince iyileşmiş olacaklardı. Ve kahinlerin yanına varınca iyileştiler. İsa'dan ödüllerini böyle aldılar. Kahinlerin gücü ya da yetkisi yoktu onları iyileştirmeye. Ama yetkisi vardı bunu ilan etmeye.
Şifalı olduklarını ilan etme yetkisi vardı. Cüzamlılar Rabbin sözüne itaat ederek, kahinlerin yanına giderek mucizevi şekilde hastalıklarından temizlendiler. Çünkü onların imanı vardı ama teşekkürleri yoktu. Şifayı alıp gittiler. Tanrı'yı yüceltmek için geri dönmediler. Tek bir kişi döndü. Mesih sordu, iyileşenler on kişi değil miydi? Niye bir kişi döndü? Dokuzu nerede diye sordu Mesih. Adam yüzüstü Mesih'in ayaklarına kapanarak Mesih'e yücelik verdi. Ve bu dokuzu geri dönmemişti. Rab'be teşekkür etmemişti. Tek bir kişi şükretmişti Rab'be. Ve bu tek bir kişi kimdi? Yahudilerin hiç az etmediği, hiç alışveriş yapmadığı bir adamdır. Yahudiler ve Samiriyeler arasındaki bir bağ yoktu. Onlar birbirine alışveriş yapmaz ve birbirini sevmezdiler. Ama hiç kimsenin sevmediği adamı İsa Mesih sevdi. Ve İsa ona kal git dedi, imanın seni kurtardı. Mesih'in gerçek zenginliklerini miras alanların sayısı on kişide bir minnettardır. İsa bizim geri dönüşümüzü ve ona sunmuş olduğumuz teşekkürü taptaze bereketlerle geri verir bize. Ve burada dokuz kişi temizlendi cüzam hastalığından sadece. Ama tek bir kişi hem cüzamdan hem de günahlarından temizlendi. Belki sen de bu adam gibi acı çekiyorsundur. Herkes ellerini senden çekmiş, unutmuş, seni artık sevmiyorlar. Seni düşünmüyorlar, seni eskisi gibi, sana eskisi gibi davranmıyorlar. Ve senin sıkıntına, senin acına hiç kimse ortak olmuyor bugün. Ve sen kendini çok yalnız ve mutsuz belki de hissediyorsun. Belki seni günahından ötürü sevmiyorlar, reddettiler. Belki Rab'be geldiğin için bir Hristiyan olduğun için sevmiyorlar seni, reddettiler seni. Belki doğruyu söylediğin için reddettiler seni. Hayatında ne oldu bilmeyeyim. Her ne sıkıntının içindeysen, belki o iş için seni terk ettiler ya da seni sevmiyorlar, reddettiler. Ama benim sana bugün çok güzel bir haberim var. Benim sana bugün bir müjdem var. Hiç kimse sevmese de, herkes tarafından reddedilsen de bugün seni Mesih seçti. Onun yolunda olasın ve ona hizmet edesin. Tanrı seni sahiplenmek istiyor.
İstiyor ellerini tutmak ve senin acına ortak olmak. Sana destek çıkmak istiyor. Çünkü seni çok seviyor. Senin ve benim için ölümü, ölü, oğlunu verdi. Biz bugün ona baba diye seslenebilelim. Belki bugün etrafımızda hiç kimse yok. Belki bugün paramız yok. Belki çok sıkıntılar içindeyiz. Kendimizi yalnız hissediyoruz. Yapayalnız. Ve diyoruz ki artık benim hiçbir şeyim yok. Umudum tükendi. Ve okuyalım kimin kitabı varsa iki Korintiler altı on. Tanrı'nın sözü bugün bize ne diyor? Kederliyiz ama her zaman seviniyoruz. Yoksuluz ama birçokları zenginleştiriyoruz. Hiçbir şeyimiz yok ama her şeye sahibiz. Amin. Bugün hiçbir şeyin olmasa da, hiç kimsen olmasa da, inan ki her şeye sahipsin Mesih'le. Ve biz de böyle bir cüzam hastalığına, ruhsal bir cüzam hastalığına yakalanmıştık. Dünya kurulduğunda Adem ve Havva günah işledi. Ve ruhsal bir cüzam gelmişti. Bu hastalık kimsenin gücü yetmezdi onu bizden almaya. Hiçbir ilaç, hiçbir doktor, insanın malı, hayvanları, evleri, köleleri yetmezdi bizi bu ruhsal cüzamdan kurtarmaya. Ama Mesih kutsal günahsız kanı sayesinde ruhsal cüzam hastalığından temizlendik. Evlatlığa alındık. O yüzden Rab'den vazgeçme. Kimin tarafından istenmiyorsan da, sana acı çektiriyorlarsa da Mesih'e sıkı sıkı tutun, onu bırakma. Sonsuz yaşamın anahtarları ondadır çünkü. Düştüğün zaman Mesih seninle. Ağladığın zaman senin gözyaşlarını siliyor. Yalnız hissettiğin zaman seni en iyi o anlar. Rab seni çok seviyor. Ve düşünme ki beni ittiler, beni reddettiler. Senin çünkü o kadar mirasın var, o kadar büyük bir mirasın var, o kadar büyük bir şeye sahipsin ki o dünyada yok. Kaçıyız, koşuyuz, çabalıyız ama hepsi burada kalacak. Ve tek çıkış Mesih'tir. Kimin tarafından reddedilmişsen de Tanrı seninle. Tanrı seni sahiplenmek istiyor. Tanrı seni evlatlığa almak istiyor. Ve okuyacağım Romalılar üç, yirmi üçü.
Tanrı insanları İsa Mesih'e olan imanlarıyla aklar. Bunu iman eden herkes için yapar. Hiç ayrım yoktur. Çünkü herkes günah işledi ve Tanrı'nın yüceliğinden yoksun kaldı. İnsanlar Mesih'te olan kurtuluşla, Tanrı'nın lütfuyla karşılıksız olarak aklanırlar. Amin. Benim okuyacağım konu bu kadar. Rab benim anlattıramadıklarımı size yüceliğiniz, yüceliğiniz bana değil Mesih'e olsun. Rab sizi bereketlesin ve benim anlattıramadığımı Rab kutsal ruhunla sizin kalplerinize işlesin. Bereketli olun.